Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Ben Naime Akbin, yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı ile birlikte şimdi de Gölbaşı'na gidiyoruz. Adıyaman Gölbaşı karşınızda olacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Gölbaşı İlçe Başkanımız Sayın Özkan Kılınç canlı yayın için hazırlar. İzniniz olursa öncelikle kendilerini selamlayalım. Sayın Başkan, hayırlı olsun. Ee, çok koşturmalı bir sürece gireceksiniz. Öyle görünüyor. Ee, siz de e, çiçeği burnunda başkanlardansınız. Öyle diyelim. Hoş geldiniz. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Size de iyi yayınlar diliyorum. Ee,
Sağ olunuz.
e, yani doğru söylüyorsunuz. Zorlu bir sürece gireceğiz.
Hı.
Ama ülkemizin içinde bulunduğu durumu göz önüne alırsak bence herkes e, şu noktada elini taşın altına koyması gerekiyor. Öyle düşünüyorum.
Öyle görünüyor. Öyle görünüyor. Bu kadar zorluğun içinde değil mi?
Evet,
Doğru söylüyorsunuz.
aynen.
Sayın Başkan, biraz özetleyelim isterseniz. Ne kadar zaman oldu göreve geleli?
Yani aslında biz yönetim olarak yeni seçildik. yirmi Eylül'de e, yapılan kongreyle beraber görev başına geldik.
Hı hı.
Aslında uzun yıllardır e, S T K'ların içerisinde aktif bir görev alıyorduk. E, bu dönemde de e, yeni genç böyle girişimci arkadaşlardan daha aktif e, genç bir yönetim oluşturmaya çalıştık.
Hı hı.
E, o şekilde e, tek listeyle seçime girdik ve yirmi Eylül'de seçildik.
Tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Ama şimdi sizi bilenler orada tabii Gölbaşı'nda bilenler biliyor da Gölbaşı'ndan kalkıp ekmek gailesiyle Türkiye'nin dört bir tarafına dağılmış olanlar var.
Çok teşekkürler.
Belki merak ediyor olabilirler. Özkan Kılınç kimdir? Ne kadar zamandır aktif siyasetin içindesiniz? Siyasi bilinciniz nasıl şekillendi? Böyle kısaca sizi bir tanıyarak başlayalım. Ondan sonra da Gölbaşı'nı konuşacağız.
Tabii ki ben e, kırk üç yaşındayım. E, yaklaşık yirmi üç yıldır Adıyaman genelinde S T K'larda il genelinde başkanlık ve başkan yardımcılığı yaptım. Onun yanında da uzun süredir Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeyim. Parti üyesiyim. Aktif olarak seçimlerde ve partinin diğer organizasyonlarında sürekli olarak yer aldık. Kendim e, ziraat mühendisiyim. Aynı zamanda işletme fakültesi mezunuyum. E, yani aynı zamanda tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorum. Aktif bir şekilde e, modern bir süt işletmemiz var. E, evet.
Harika. Ama süt, süt, süt size göre ucuz, bize göre pahalı.
E,
Ne olacak? Yani bir taraftan da şapla da mücadele ediyorsunuz galiba, değil mi?
yani tabii ki şimdi e, Aslında bu konulara girdiğimiz zaman e, çok böyle kısa zamanda izah edilecek şeyler değil ama aslında bunlar çözümü çok basit olan konular. Her nedense e, mevcut merkezi hükümet bunu e, tabanla, halkla, S T K'larla çözmek yerine Ankara'da aldığı kararlarla bu krizleri sürekli derinleştiriyor. Örnek verirsek biz geçen e, işte görevim itibariyle, S T K başkanlığı itibariyle bir sektör toplantısına katılmıştım Bakan Bey'in e, başkanlığında ilde. Burada biz sütle ilgili, işte rafta ürün fiyatları ile ilgili ve e, şu anda Tarım Bakanlığı'nın yaptığı regülasyonla ilgili yaptığımız çalışmaları bir yedi sekiz dakikalık konuşmayla kendisine aktardık. Ama e, yani sadece bir teşekkür aldık. Bir yorum dahi gelmedi.
Dinliyorlar sadece değil mi? Yani onu da hani an, anlamlandırarak mı dinliyorlar? Ondan da çok emin değilim de bu, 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 bu şikayetleri çok duyuyorum. Yani hani dinlemedi demesinler diye dinliyormuş gibi bir e, ifade var galiba insanların yüzünde. E, ama somut e, sorunları çözmek konusunda çok böyle ya biraz savruluyor mu? Ne dersiniz? Yani iktidar biraz savruluyor galiba.
Yani şöyle, e, bence iktidar halktan uzaklaştı.
Hı hı.
Halktan uzaklaştığı zaman e, mevcut sorunlara bir çözüm yolu, yolu bulması zorlaşıyor. E, yani hem kendi tabanından hem halkın genelinden uzaklaştı. E, burada yani yaklaşımları ben çok çözüm odaklı görmüyorum açıkçası.
Evet. E, bugün arkadaşlarla biraz uzun uzun konuştuk da yani Türkiye'nin hani çok sorunları var biliyorsunuz, işte eğitimden sağlığa, ekonomiden dış politikaya kadar bir dolu sorun var. Kimin ne dediği de çok belli değil.
Evet.
Böyle enteresan işler de oluyor. E, ve biz biraz böyle kendi aramızda konuşurken dedik ki yani hakikaten e, hani bu güç zehirlenmesi dedikleri şey bu galiba. Yani hani gerçekten ne yaşandığının farkında olmama hali. Ee, sen, sen bağırıp sesini duyurmaya çalıştıkça karşının seni duymuyor oluşu. Yani karı koca arasında bile e, bu, bunlar e, bayağı böyle bildiğimiz kaos yaratacak meseleler. E, bir de koca ülkede böyle şeyler yaratılır olunca değil mi?
Tabii ki.
Yani gerçekten büyük bir problemin eşiğindeyiz ama daha fazla daha ne kadar taşıyabilir Türkiye sizce bunu?
Yani ben e, çok uzun süreceğini düşünmüyorum açıkçası. E, kısa bir süre içerisinde hükümetin de artık erken seçimden başka bir çaresinin olmadığını düşünüyorum. Mesela ben bu yönetim zafiyetiyle ilgili Gölbaşı özelinde bir örnek vermek istiyorum.
Hı hı.
Biliyorsunuz altı Şubat'ta e, Gölbaşı depremde çok ağır yara alan yerleşim merkezlerinin başında geliyordu.
Hı hı.
Şimdi e, aslında hükümetin e, altyapı ile ilgili, şehirle ilgili, yaşam koşulları ile ilgili temel görevi doğal afetlerden sonra ortaya çıkıyor. Şimdi bizim ilçemiz yaklaşık altmış yedi yıl önce kurulmuş. bin dokuz yüz elli sekiz yılında kurulmuş.
Hı hı.
E, depremle beraber ilçenin her tarafı yerle bir oldu. Altyapısı, yolları, her şeyi talan oldu. Şimdi yüz altmış beş kilometrelik bir yol ağı var. Ee, tabii ki depremden sonra hükümetin burada altyapı ile ilgili, kanalizasyonla ilgili bir çalışması oldu, katkısı oldu. Onu inkar etmemek lazım. Ama bu altyapı çalışmaları bir de depremin fay hattı Gölbaşı'nın merkezinden geçiyor. Yani yollar yarılmıştı, kimi yer çökmüş, kimi yer yükselmişti.
Hı hı.
Depremin verdiği etkiyle beraber sonuçta ilçe merkezinde otuz beş bin insan yaşıyor. otuz beş bin insanın yaşam koşullarını depremden sonra yaşanabilecek seviyeye ulaştırmak lazım. Yani o yüz altmış beş kilometrelik yol ağını, kaldırımlarını belediyenin kendi bütçesiyle, yerel yönetimin kendi bütçesiyle yirmi yılda bile yapma imkanı yok.
Ya.
Ama sadece deprem sonrası işte yerinde dönüşüm, borçlandırma veya yapılan TOKİ konutlarıyla insanlara konut edindirmeyle hükümetin görevi bitmiyor. Şu anda burada insanlar çaresizlik içinde, toz çamur içerisinde. Yani altmış yedi yılda ulaş, oluşmuş bir yüz altmış beş kilometrelik bir yol ağının belediyenin kendi imkanlarıyla yapması, insanları bu tozdan, asbest solunumundan, çamurdan korunması mümkün değil. E şimdi hükümetin, merkezi hükümetin görevi burada ortaya çıkıyor. Sadece bunu yerel yönetimlerin imkanına bırakıp halkı bu kadar e, halkın çaresiz bırakılmasını ben tasvip etmiyorum. Bu da bir yönetim zafiyetine bir örnek olarak gösterilebilir açıkçası.
Oranın insanısınız, hem bu bütün bu sorunların içindesiniz. Bir taraftan da tabii bir belediyecilik anlayışı var. Yani Tutdere e, bugün Türkiye'de e, Cumhuriyet Halk Partisi adına e, belediyecilik manasında çok şey yapmaya, yani imkanlarla çok şey yapmaya çalışan bir belediye başkanı. Şimdi tabii siyaseten de bir dolu mesele yaşanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi biz kıskacın etrafında belediye başkanlarından, meclis üyelerinden, E, hep, hepsi tutuklular Silivri zindanını biliyoruz yani. E, ya bu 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 atmosferin e, örgüt üzerindeki yansıması nedir? E, yani bir yandan hani çok iyi bir belediye başkanının e, depremden çıkarmaya çalıştığı ve kıt imkanlarıyla bir şeyler yapmaya çalıştığı bir şehirden bahsediyoruz. Öte taraftan da e, böyle bir siyasal e, kıskançtan söz ediyoruz. Örgüt üzerindeki etkisi nedir bunun?
Yani ben şöyle söyleyeyim. Eğer e, parti üzerinde bu yapılan operasyonlar, soruşturmalar, işlemler partinin güç kaybetmesi için yapıldıysa bunun tam tersinin e, tersi yönde bir etki yaptığını düşünüyorum. Şimdi örgüt üzerinde bu yapılan haksızlıklar, hukuksuzluklar e, daha da insanların örgüte sahip çıkmasına, bir araya gelmesine, kenetlenmesine yol açtı. Çok açık söylüyorum. Hiç örgüte gelip gitmeyen, e, yani partiyle çok bağı olmayan partililerimiz bile artık gelip e, örgüt için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Örgütüne sahip çıkıyor. Sabah akşam bu haberleri izliyor, durumları takip ediyor. Yani ben bunun kesinlikle e, örgütlere herhangi bir zarar verdiğini veya partide bir dağılma veya ayrışma yarattığını veya yaratacağını düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı.
E, zaten şöyle baktığımız zaman mevcut ekonomik koşulları göz önüne aldığımız zaman e, yani bir özellikle Mehmet Şimşek'in e, ma, e, hazineden sorumlu bakanlığından sonra bazı politikalar izlendi. Bu politikalar da açıkçası sahada insanların alım gücüne, gıda enflasyonuna çok e, gözle görülen bir etkisi olmayınca e, tabii ki bir türlü e, iktidarda kalabilmek için örgütün zayıflatılması hedeflenebilir. Ama e, böyle bir amaca ulaştığını düşünmüyorum açıkçası.
Açısından yansıması ne oldu? Yani örgütü anladım. Aa, ve ben de çok hemfikirim sizinle. Yani elli sekiz elli dokuz tane e, miting yapıldı. Türkiye'nin dört bir tarafında. Her hafta çarşamba günleri İstanbul'da yapılıyor. Hafta sonları farklı şehirlerde yapılıyor. E, bugün Cuma mesela Bolu'da bütün siyasi e, partinin üst yönetimi bir araya geldi. Milletvekilleri vesaire büyük bir kampa girildi. Yeni bir strateji planı hazırlanıyor. Yani bir şekilde bir e, E, direnç gösteriliyor. Yani hiç belki de kimsenin tahmin edemediği ölçekte bir dirençten bahsediyoruz. Ve tabii e, Özgür Özel Genel Başkan'ın e, belki gençliğinin etkisi bilmiyorum ama e, onun özellikle sergilediği performansta her kesimden çok takdir görüyor. O bir gerçek. Ama kamuoyu ne düşünüyor? Yani on dokuz Mart mesela bir deadline, hani kritik eşik, kırılma noktası, evveliyatını söylemiyorum ama orası bir kırılma noktası. O günden bugüne bakıldığı zaman kamuoyunda, sahada, sokakta, vatandaşta bu bütün bu yaşananların etkisi nedir sizce? Çünkü ekonomik krizde hani giderek yükseliyor, hayat pahalılığı artıyor.
Şimdi öncelikle şunu belirteyim. Ee, Genel Başkan'ın performansı tabii ki gençlerin çok büyük bir etkisi var. Ayrıyeten en büyük performansındaki en büyük etki e, haklı olması. Haklı ve dik duruşu. Şimdi buradaki e, Taban üzerinde veya halk üzerindeki etkisini de mitinglerdeki kalabalıktan görebilirsiniz. Yani baktığımız zaman normalde bu kadar ard arda ve sık yapılan mitinglerde gittikçe katılımın düşmesi, sayının azalması lazım. Ama baktığınız zaman her miting beklenenin üzerinde bir kalabalıkla yapılıyor. Her mitingde biraz insanların ilgisi daha çok artıyor, kalabalık daha çok artıyor. Yani bu da artık e, ülkemizin geleceğinde halkın umudunu sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ne bağladığını gösteriyor.
Peki. Sayın Başkan, gençleri biraz sormak isterim size. Ee, gençlerin durumu nedir? Ev kadınları, esnaflar, emekliler, yani onlarla ilgili sorunları, sıkıntıları e, yani zaman zaman dile getirmeye çalışıyoruz ama Gölbaşı özelinde bakıldığında size yansıyan sorunlar nelerdir?
Yani gençler dediğimiz zaman tabii ilk akla gelen şey işsizlik. Yani e, baktığımız zaman ülkemizdeki genç işsiz, özellikle üniversite mezunu işsiz sayımız, oranımız sürekli artıyor.
Hı
Yani gençlerde e, ben mevcut e, iktidarla ilgili bir umutsuzluk görüyorum açıkçası. E, özellikle iki bin on dokuz yılından sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyeleri kazandıktan sonra yaptığı güzel şeyler, atılımlar biraz gençleri de e, umuda yöneltti. E, yani zaten o mitinglere baktığınız zaman büyük bir kısmını gençler oluşturuyor. Yani gençler e, artık siz de çok iyi biliyorsunuz ki son yıllarda ülkemizde hiç olmadığı kadar bir beyin göçü gerçekleşti.
hı.
Özellikle nitelikli e, iş gücümüz, nitelikli gençlerimiz e, üniversiteyi bitirdikten sonra, mezun olduktan sonra e, yani sadece tıp sektöründe değil, çok çeşitli sektörlerde yurt dışını tercih etmeye başladı. Yani gençlerin sadece olacak bir hükümet değişikliğiyle biraz daha umutlu e, bakacaklarını düşünüyorum açıkçası.
Tabii, yani son yapılan araştırmalara göre on iki ayda iki yüz bin e, gencin e, yurt dışına gittiği e, ifade ediliyor. Bu çok büyük bir rakam on iki ay için. E, ve son bir yılda yine on iki ayda e, sadece İstanbul'da yüz binden fazla kişinin barınma problemi yaşadığı e, konuşuluyor. E, yani mümkün olduğu kadar sağlıklı istatistikler tutulmaya çalışılıyor. İnsan, yüz bin kişi neredeyse sokaklarda yatıyor. Yani bütün bu gerçeklikten yola çıkarak Türkiye belki Cumhuriyet tarihinde hiç görmediği ölçekte bir problemle karşı karşıya. Ama Besni özeline baktığınızda sizin öne çıkan sorunlarınız neler? Mesela işte bu deprem sonrası imar meselesi filan, hani hayat pahalılığı artıyor, kiralar yükseliyor da siz ev bulmakta da sorun var.
Gölbaşı.
Ee, biraz o problemleri başlıklar halinde bir sıralayalım mı? Çok az vaktimiz kaldı.
Yani şöyle bir şey, zaten Gölbaşı e, depremde e, imar sorununun en derin yaşandığı yerlerden, yerleşim yerlerinden bir tanesi Gölbaşı ilçesi.
Hı hı.
Gölbaşı'nın özellikle merkezi olarak kabul edilen, biliyorsunuz e, Yerleşim yerlerinde hayat ve e, yapılaşma biraz çarşı etrafında şekillenir. Özellikle merkez çarşısının bulunduğu kısım iki yıla yakın bir süre tamamen imara kapatıldı. Bununla ilgili çalışmalar yapıldı. Üniversiteden hocalar, bilim kurulu falan oluşturuldu. Ee, bunun sonucu olarak tekrar gözden geçirilerek e, yaklaşık bir iki üç ay önce e, fay hattının haricinde kalan kısım e, yoğunluk ve kat sayısı düşürülerek tekrar imara açıldı. Ama burada e, merkez çarşıda daha önce rezerv alanı olarak ilan edilmesi e, planlanan bir kısım vardı. E, bizim özellikle Gölbaşı'nın Turan Özdemir Caddesi dediğimiz e, ana yol güzergahından istasyona doğru inen bir caddemiz var. Çarşımız orada şekillenmişti. Daha sonra bu rezerv alanın bir kısmı ihaleye açıldı, yapıldı. Büyük bir kısmı tekrar iptal edildi. Ee, yani bu da biraz merkezdeki yapılaşmayı e, şeye, kenar mahallelere, kenar kesimlere doğru dağıttı. Bu Gölbaşı için olumsuz bir yaklaşım oldu.
Hmm.
Ayrıca bu kırmızı alanda kalan yaklaşık e, bin üç yüz altmış civarında bağımsız bölüm herhangi bir kamulaştırma yapılmadan, bakın bunu özellikle altını çiziyorum, herhangi bir kamulaştırma yapılmadan, yasal bedeli ödenmeden tapular pasife alınıp imar alanında e, yapıya kapatılıp daha sonra dağlık kesimlerden yeni imara açılan yerlerden bunlara karşılık insanlara arsa tahsis edildi. Bu da büyük bir sorun haline geldi ilçede. Bununla ilgili yaklaşık bir ay önce e, Çevre Şehircilik Bakan Yardımcımız da bir toplantı yaptı ama insanlar bu konuda huzursuz. Bir gece kalkıyorsunuz, e, yıllardır e, çalışıp sahip olduğunuz tapunuz pasife alınmış. Yani aslında hukuk tahammülleri bunu gerektirmiyor. Eğer burada e, hükümetin, devletin imarla ilgili farklı bir planlaması varsa e, bunu gerek kamulaştırma yoluyla, gerek bedelin öde-, ödenmesi yoluyla veya farklı bir şekilde o insanlar razı edilerek e, farklı bir yol izlenebilirdi. Bunun mutlaka bu sorunun kısa bir süre içerisinde giderilmesi gerekiyor. Ayrıyeten eğer şimdi Gölbaşı'nda bini aşkın esnaf var ve bunların birçoğu halen iki buçuk yıl geçmesine rağmen konteynerden hizmet veriyor. Yani acil bir şekilde çarşı, Turan Özdemir Caddesi'nin tekrar tamamen rezerv alana alınıp iş yerlerinin yapılıp esnaf bir an önce işine başlamazsa Gölbaşı'nda ben büyük bir e, göç sorununun oluşacağı kanısındayım açıkçası.
Evet, ya ticaret tabii temel e, şey değil mi? Yani orada dinamiklerin doğru çalışabilmesi için ama işte bütün bunlarda her birbirinin biri de puzzle'ın parçası gibi bileşenler. E, ay, evet, sorunlar açısından bakıldığında önemli bir mesele. Sayın Başkan, sonuncu, sonuna geldik sürenin. Bu kadar kısa zamanda çok şey konuşmaya çalıştık ama eksik noksan bıraktığımız bir şey var mı?
Yani e, ayrı bir problem daha belirteyim ben size. Mesela e, tarımla ilgili bir konuyu iletmek istiyorum.
Buyurunuz.
Şimdi Gölbaşı Trabzon hurması üretiminde Türkiye'de e, ilçeler baz alındığı zaman altıncı sırada. Yani e, yoğun bir Trabzon hurması üretimine sahip. Nisan ayında ülke genelinde yaşadığımız zirai donla beraber Türkiye e, Gölbaşı'nda yaklaşık dört bin dönüme yakın alanda e, Trabzon hurmasında yüzde yüze yakın bir e, don hasarı oluştu.
Hı.
Belki e, o ağaçların bu sene değil önümüzdeki yıl bile ağaçlar verim vermeyecek düzeye geldi. Ama e, Tarım Bakanlığı'nın son çıkardığı e, kararnameyle e, alakalı Trabzon hurması don kapsamında, destekleme kapsamına alınmadı. Ve burada evet burada yaklaşık beş yüze yakın çiftçimiz sadece Trabzon hurmasının geliriyle, üretimiyle geçinen çiftçimiz mağdur duruma geldi.
Aa, çok
Yani hükümet, e, yani devlet her zaman insanlar tarafından baba olarak ifade edilir. E, yani bu insanlar mesela Malatya'da, Kayısı'da aynı olay oldu.
Tabii.
Don kapsamına alındı. Fıstık, diğer e, çok çeşitli meyveler don kapsamına alındı. Ama burada Gölbaşı'nın bunun tespit edilmişken e, Tarım Bakanlığı'nın da kendi kayıtlarında, kendi tespitlerinde yüzde doksan beş zarar tespit etmişken bunun e, zarar kapsamına alınıp çiftçimize bundan dolayı bir e, zarar ödemesinin yapılmaması Gölbaşı çiftçisini çok derinden etkiledi.
Çok önemli çünkü evet, çok önemli bir konuymuş.
Depremden
İyi ki atlamadınız. Ee, ya zaten meyve konusunda büyük bir sıkıntıyla yazı geçirenler şimdi demek ki belli ki sizin söylediğinizden anladığım, e, bu, bu senede Trabzon hurması bile yiyemeyecek. Çocuklar için çok besleyici o halbuki. E, böyle bir problemle karşı karşıya kalınacak anladığım kadarıyla. Peki, çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Ee, başlıklar halinde de olsa sıkıntıları aktarmaya gayret gösterdiniz. Büyük katkı verdiniz. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle.
görüşmek üzere. Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi günler. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim. Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Gölbaşı İlçe Başkanı Sayın Özkan Kılınç canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız programımız tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.